Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hapyy Wheels videosuna hoş geldiniz falan. Az önce videoyu yanlışlıkla durdurdum, pardon kapattım. Yanlış olduğu yüzden çok üzgünüm. Şu an hemen başlıyorum. Ee, yeni bir Happy Wheels videosuna hoş geldiniz. Niye Happy Wheels'tan, aa, pardon bunu oynamıştım. Neden Happy Wheels'tan e, şey böyle yeniden bir ikinci video geldi? Hemen bu videonun ardından çektim bu videoyu. Niye? Çünkü şu Team Fortress iki videosunu çekene kadar beni izlemenizi istiyorum. Yani sıkılmamanızı istiyorum. Kanaldan ayrılmamanızı istiyorum. Bu yüzden bu iki videoyla idare etmenizi istiyorum. Ben gelene kadar bunu yapmak istiyorum. Ha, bu arada tamam artık yavaşlayabilirim. Zaten burada takılmıştım. Bu arada şey, bu videoyu çekme amacım, oha adamım yaşıyor lan. Aa, kafasını yemeği değil. Adamım yaşıyor. Sadece bir ok yemiş. Yani önceden yaşıyordu. Ee, şey, e, bu videonun çekme sadece amacı bir oyun oynayacağım tabii. Oyun yorumla yorumla değil de yani şey yapmayacağım da oyunu. Biraz konuşabilirim. Ha ki oh yeah motherfucker, seni sevdim. Hmm. İşte oyunu yorumlamayacağım. Biraz da şikayet amaçlı olabilir. O, o sağ reis. Am böyle şikayet ama ya işte benim şikayetim ne? Ee, şey şimdi e, bir dakika videoyu durduracağım. Facebook'umu açıp geleceğim. Evet, geri geldim. Şey baktım şimdi iki üç soruya da. Neden vlog yapmadım sorulara bilmiyorum. Ya böyle sıkı ya hem bunu izlemeniz için biraz da. Şu amcayı çalmamıştım. Şey. Neden aha bunu oynamıştık. Neyse şöyle düşelim de öyle oynayalım. Şey neden vlog yapmadım öylesine. Yani hem de izlemiş olursunuz diye. Pardon. Şey bir arkadaşımız demiş ki e, abi neden başkasının bilgisayarındasın ki video çekmiyorsun? Ben dedim e, ben dedim ki ona e, şey dedim. Ne dedim ben? <laughs> E, evet, neden öyle bir şey yapmıyorum? Çünkü şu an kendi evime gidemiyorum. Başka evdeyim ve bayağı kendi evime gidemeyecek durumdayım. Kendi evime gidene kadar sizi sıkmamak ve kanaldan düşürmemek için böyle bir şey yapıyorum. Kusuruma da bakmayın arkadaşlarım. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim hemen. Evet, devam ediyorum. Bir küçük bir aksilik, dur, aksilik değil yani aksilik. Evet, neden? En son ne sormuştum? Neden şey yapacağımı, hmm, neden videoyu ya, söyledim aslında, cevabını verdim. Bir de demiş ki e, Bu ne lan? Biri de demiş ki abi demiş, e, sen demiş, e, önceki channel'ında daha iyiydin demiş. Yani ilk videona rağmen e, öbüründen daha kötü yorumluyorsun demiş. Bu, buna üzüldüm gerçekten. Neden böyle oldu demiş. Arkadaşlar şimdi bakın. Benim e, son sınavlarımın e, oldu geçti son sınavlarım ama yine de e, şey hala hazırlanmam gereken, annemin zorla kattığı iki ya sınavlar bitti. Yaz tatiline girdik sonuçta yani daha. Bugün karneler alındı. Neyse karnemi dayak yemeyeceğim kadar yani. Bugün zaten karneler alındı. En geç şey günü, ne zaman günü olsun? Pardon. Şimdi bakın karneler alındı. Rahat, eskiden rahat rahat video çekecek şey bulamıyordum. Psikolojim bozuluyordu. Sınavlar beni yoruyordu falan. İyi anlatım yapamıyorum. Anladınız mı? Yani bunu da beni anlayın. O yüzden şey yapmayın. O kadar kötüydüm ya. Vay bu iyiymiş. U R L'sini de vermiş. Ee, o kadar da iyi yorum yapamıyorum. O yüzden zorlamayın arkadaşlar. Yani şey yapmayın. Zaten sıkıntılı bu. üç video çektim bugün. Biri de şeyle ilgili. Sormuş biri. Ha, nasıl yapılacak şey. Ee, peki bu hey şeyken de kemde nasıl recording yapılacak demiş. Ben onun cevabını onunla ilgili bir video da çektim. Yine channel'dan görebilirsiniz. Ee, şimdi kalbimiz falan uçtu havaya. Ben bundan Facebook'um kalsın. Zaten verdim ben şeyinde. Ee, verdim Facebook'umu yani. <laughs> Şöyle görmemeniz için yapmadım öyle bir şey. Bunları hiç cevaplamak istemiyorum. Çünkü bu gider diye çok korkuyorum şu an. Public mi? Yes, public olsun. Yes. Ee, bile. Buradan ben burada şeyleri ayarlayayım. Siz bir dakika bekleyin. Sports, Education, Comedy. Ben bunları ayarlayayım. Siz zaten görün. Gaming ha. Helal. Ee, taxi boş verin. Şimdi sen abicim got it, mat it ya. Neyse. Ee, şey. Ne yapacağım? Biraz sizden bir isteğim olacak. Ee, şu dönem e, yaza kadar böyle bir işi şey Ömer bildiğiniz gibi Almanya'dan geldi ve Almanya'ya geri gitti. Geri gelecek. Kaç beş altı gün sonra geri gelecek. Ben Ömer gelir gelmez gideceğim zaten, hiç şey yapmadan, durmadan. O yüzden önemi yok. Şey yapmayın.
Minecraft gelecek. Hatta ilk videoyu falan Ömer'siz çekmeyi düşünüyorum. Söylemeyin yani. Ömer dedi ilk videoyu biz çekelim ya. Zaten bütün videolarda dedi. Ben de dedim ki zaten bütün videolarda beraber olacağız dedim. O dedi ki beni ilgilendirmiyor dedi. Neyse boşver. Ben tek başıma da çekebilirim eğer çok istek yaparsanız bunu. <gasps> Neyse devam edelim. Çok istek olursa o kadar kapasitem var hani. Ben nasıl geri döneceğim şimdi? Böyle mi gideceğiz hani? Push mu? Birinin telefonu çalıyor gibime geldi. Amca kadını. <gasps> Kadın gitti. Neyse ben <laughs> asansörün altına zıpladım ya. Of. Of. Ee, yeniden e, asansör çağırma şansımız var mı amca? Ben yanlışlıkla asansörün üstüne... Ya asansörde hareket... Ya çok güzel aslında. yirmi dokuz F P S oynuyorum. Upload your video ve Facebook kastırıyor oyunu. Bu kadar kasmaması, kastırmıyor aslında ya. Happy Wheels'ta mı kasacak? Bu video nasıl? Bu bilgisayar iş bilgisayarı kardeşim yani, o kadar da şeye gerek yok. Kadına iyi uçtum la. Ayağımı da kopardı. Böyle devam edelim. Buradan da uçalım şöyle. Üstümüze düşmeden yardıralım. <gasps> Buradan düşmeyi sevmiyorum işte. Ben her yeri seviyorum. Buradan düşmeyi seviyorum. Hmm, evet şimdi ben bu adamın neyini dinleyelim. Room seksen ikiye falan gitmek istiyorum kardeşim. Hmm, zıplayarak da değil mi? Nasıl ya? Nasıl oluyordu? Oh tamam tamam tamam. Oh yetiştim. Yetiştim, hadi indir beni. Yetiştim lan. Nereye götürüyorsun lan sen beni? Asansör durdu. Asansör durdu. Ben kaçtım. Ya bakın buralar çok can sıkıcı yerler. Ben bu zaten. Ama çok eğlenceli. Ah. İyi. Sen bana dedin uç. Ben de sana uç. Ya. Sana tecavüz edeceğim amca. Neyse amcaya tecavüz ettiğim yeter. Ee, bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu kadardı. Ee, bunları izleyin. Can sıkıcı olsun olmasın gerek yok. Bu kadar basit. Bay bay diyorum. Hatta durun, bay bay yapmayın. Bu kadar. Ee, soruları e, şu video zamanı bir iki üç video daha yükleyeyim. Team Fortress geldikten sonra YouTube'dan da sormaya başlayın ki çünkü yani böyle Facebook'ta şu an göstermek e, onur değildir. Neyse hadi bay bay.